Hocam biz bunu vurursak adam sinirlenip bize eğer yanında bir bıçak ya da bir silah varsa kavga başlamadan bize saldıramaz mı?
Şöyle, o da bir olasılık. Şöyle, o da bir olasılık. Şeye bakarsın zaten bak. Havayı soluduğun zaman, kavga havasını soluduğun zaman zaten e, genellikle hisler pek yanılmaz. İnsan doğru hisseder. Ben kavgayı, olacak olan bir kavgayı biraz önceden mesela bir tane alameti belirdiği an anlıyorum mesela. Tamam, burada kavga çıkacak diye. Bir alamet istiyorum, bir tanecik. Bir alamet olsun anlıyorum. Hiçbir alamet olmazsa kimse anlayamaz zaten. Ama olası bir kavga böyledir. Ya cayacak ya da kavga patlayacak ama olsun. İptal ettim. bir sıfır mağlup başlayacak. Kötü bir şey değil yani. Kötü bir teknik değil. Bruce Lee yapıyor bunu. Şimdi kesin bir kavgaysa zaten ben diyorum vur yani. Direkt surata. O omuza da uzansa kesin bir kavgaya direkt surata. Hemen başla. Hemen başla. İşi bitir. Zayıf noktalardan başla. Sonra burada bir örnek olsun diye şöyle bir çalışma yapabilirsiniz. Mesela diyelim asıl uzandı. Buradan vurdum tak diye. Bak. Low kick'i bağlara vur, sertçe vur. Şu şekilde sertçe vur. Sonra buradan vur. Buradan mı? Hedef şurası. Tam şurası. Yani baldırlara vurmuyorsun. Tamamen bu dizin yanlarına vuruyorsun. Bir iç yan, dış yan. Tamamen dizin yanları. Hedef burası. Sonra savurucu dirsek. Savurucu dirsek ne demek? Dirsek vuruşu iki boksta yasak. Niye yasak? Çok tehlikeli oluyor. Maçları durduruyor diye. Demek ki sokakta çok uygun. Hemen bir sonuç alabiliriz bundan. Gerçek sokak kavgalarında eğer dirsek vurabiliyorsan vur.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh.